Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün G)I-DLE'ın HWAA şarkısını izleyeceğiz. Bakalım. G)I-DLE'ı önceden hiç izlemedim. İlk defa izleyeceğim ama bildiğim birkaç bir şey var. Soyeon'la Miyeon'u bayağı iyi biliyorum. Neden diye soracak olursanız LoL oynuyorum çünkü. Biliyorsunuz ki Soyeon'la Miyeon LoL'ün şarkılarına yer aldı. KD ve bu sene Mor şarkısına yer aldı. Bakalım orada bayağı iyilerdi. Rap'i falan iyiydi bayağı. Özellikle Soyeon'un rapleri falan çok iyiydi. Bakalım bu şarkıda nasıl, hep beraber izleyelim görelim. G)I-DLE'ı önceden izlememin sebebi yani rap ağırlıklı olduğunu biliyordum grubun. Öyle mi diyelim, hep beraber izleyelim bakalım görelim. Bakalım o şekilde mi? Rap ağırlıklı diye beni uzak tutuyordu. Uf. Ha, 4 mevsim yaşadık bir an. Uf, Ürperti geldi. Ne oluyoruz aga?
Yeah.
Soyamıyor.
차디찬 한겨울이 덮친 듯 yeah.
Görseller fena ya.
시간은 다 얼어버리고
Nasıl vokal? Bu nasıl bakış? Soyeon ya.
잔인한 그 바람이 남긴 듯한 어둠은 더 깊어버리고
Soyeon rap söylemiyor muydu? Bana mı öyle geliyor yoksa? Rapçi diye biliyorum ben. Kadın Jisoo'yu benzettim nedense. Doğru mu yaptım yanlış mı yaptım bilmiyorum ama ben de o oy verdi direkt.
그 물을 내리요 내 안에 눈물이
Uf, soğuk bakışlar var ya, fena ya. Işıklandırmayı falan çok iyi yapmışlar ya. Kızın gözleri çok güzel bu arada.
차갑게 부는 바람이 눈이
Bunun <laughs> bu nasıl lens aga? Kızın güzel de bir şey demiyorum da lens de çok iyi olmuş.
아침이 오면
Miyon. Çok tatlı değil mi ya? İlk üçüme girer bu arada kızın arasında.
불을 지펴라.
<laughs> Şarkı <laughs> bayağı iyi duruyor ya. Yüzüne taktıkları şey çok iyi duruyor bu arada. G)I-DLE'ın stili demek ki böyle bir şeymiş. <laughs> Bir anda bütün yüz açıldı.
Yeah. 내 너의 흔적 남지 않게 하리.
Bunların yaş aralığı kaç acaba?
못다한 원망도 훨훨 타리. 쓸쓸한 추위를 걷어가길 남겨진 시들은 꽃길을 지려 하늘 풀이라.
Ne oluyor ya? Rahatsız etmeyin lan kızımı. <laughs>
다시금 봄을 누리라. 추억은 모조리 불이나 걸음이 대 찬란한 꽃을 피우리라.
Bak rap. Rap'e bakar mısın? Kadın var rapçi olarak doğmuş ya, yemin ediyorum.
차갑게 부는 바람이
Vokalleri çok iyi bu arada ya. Hiç beklemiyordum bu kadar G)I-DLE'dan.
아침이 오면 부디 모두 녹을 수
Kız çok iyiymiş bu arada ya. Hem visual olarak hem vokal olarak. <laughs> Bu bayağı iyi ya. Bu dans koreografisi ama bana bir şey anımsattı ama neyi anımsattı bilmiyorum. Ama K-pop'un içerisini anımsattı.
Çok narin dans ediyorlar. Nakarat kısmında. Şarkının gidişatına iyi uyuyor ama. Minyon geldi. Güzellik ya. Minyon çok fazla makyaj yapmamışlar. Gerek yok çünkü. <laughs> Çok güzel kız.
불을 지펴라.
Bayağı tuhaf ya. <laughs> Böyle değişik bir havası var. Dans şekilleri falan da biraz değişik. Vallahi yaktı gitti ya, bir an bitti, ne olduğunu anlamadım bile. Vallahi G-IDLE beklemiyordum ya böyle olacağını. Ben daha çok rap üzerinden falan gidecek diye düşünüyordum da vokalleri çok iyiymiş bu arada. Diğer şarkını dinleriz belki, belli olmaz. Ha, bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu şarkı bu arada bugün çıktı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı size bırakıyorum zaten. İstediğiniz bir şey varsa yorumlara bırakabilirsiniz arkadaşlar. Oradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.